Öyle garip garip bakmayın bana, ne olur sormayın bu yas kim için. Yalnız ölenlere yas tutulmaz ki, feryadım yaşarken ölenler için. Yalnız ölenlere yas tutulmaz ki, feryadım yaşarken ölenler için. Ölmeden ölmüşler, haberleri yok. Sönmüşler, bitmişler, çareleri yok. Ölmeden ölmüşler, haberleri yok. Sönmüşler, bitmişler, çareleri yok. Hayattan kopmuşlar, tutanları yok. Feryadım yaşarken ölenler için. Hayattan kopmuşlar, tutanları yok. Feryadım yaşarken ölenler için. Ölenler için, ölenler için. Feryadım yaşarken ölenler için.